Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut Memiş. Bugün sizlere YouTuber'lar için gerekli olan YouTube abone sayısının nasıl gizlenildiğini ya da gösterildiğini anlatacağım. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, YouTube abone sayısının nasıl gizlenildiğini göstermeden önce YouTube kanalımın abone sayısını size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, benim sekiz Nisan iki bin yirmi iki tarihi itibariyle abone sayım bin sekiz yüz elli küsuratlarda arkadaşlar. Şuraya da tıkladığımızda kanalımıza bin sekiz yüz elli küsuratlarda bir abone sayım var arkadaşlar. Benim birazdan yapacağım yöntemlerle bu abone sayısını gizleyeceğim. Aynı yöntemlerle de abone sayısını tekrar göstereceğim. Bunun için arkadaşlar cep telefonumuzdan Google uygulamasına giriyoruz. Arama moduna YouTube ya da kısa yol olarak Google'da YouTube sekmesi varsa arkadaşlar oraya tıklıyoruz. Sağ üst köşede üç nokta var. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar. En aşağıda masaüstü sitesi yazıyor. Oraya tıklıyoruz. Cep telefonumuzda bilgisayardaki masaüstü sitesinde görülen YouTube penceresi açılıyor. Sağ üst köşede arkadaşlar profil resmimiz var. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar. Kanalınız yazısı geliyor karşımıza. Oradan kanalınız yazısına basıyorsunuz arkadaşlar. Kanalı özelleştir yazısı çıkıyor. Oraya basıyoruz arkadaşlar. Açılan pencerede arkadaşlar Açılan pencerede sol alt köşede arkadaşlar ayarla ibaresi var. Şurada buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar genel bölümün altında kanal bölümü var. Oraya tıklıyoruz. Gelişmiş özellikler var arkadaşlar. Oraya tıklıyoruz. Gelişmiş özelliklerden aşağıya doğru iniyoruz arkadaşlar. İniyoruz ve burada kanalıma abone olan sayısını e, burada arkadaşlar biraz daha yakınlaştırıyorum. Olmadı. Şu anda okumuyor ama ben okuyacağım sizler için arkadaşlar. Kanalıma abone olan kullanıcıların sayılarını gösteriyor var. Oradaki tik işaretini kaldırdığınızda arkadaşlar en aşağıda sağda kaydet var. Oraya tıklıyoruz ve e, işlemin değişikliklerin kaydedilmesini bekliyoruz. Değişiklikler de kaydedildiği zaman arkadaşlar kanalımızın abone sayısı gizleniyor. Bunun için hani gizlenip gizlenmediğini öğrenmek için arkadaşlar tekrardan YouTube'a giriyoruz. Sayfayı yeniliyoruz ve kanalımızın abone sayısı gizlendi arkadaşlar.
Ama arkadaşlar kanalımızın abone sayısı gizlenmiş olabilir ama arama motorunda kanalımızı arattığınızda hani belki tekrardan abone sayısı gösteriliyor, nasıl oluyor falan diye şüpheye tut düşmeyiniz. Çünkü bu işlem biraz uzun sürdüğü için bazen abone sayısının gizlenilmesi ya da tekrar gizlenmiş olduğunuz abone sayısının gösterilmesi uzun sürebiliyor arkadaşlar. Şimdi gizlemiş olduğumuz abone sayısını e, tekrar göstermeye çalışalım. Bunun için arkadaşlar yine Google üzerinden YouTube'a giriyoruz. üç noktadan işte masaüstü sitesini gösterip YouTube profilimize girdikten sonra arkadaşlar kanalı özelleştire tıklıyoruz. Tekrardan yeni bir pencere açılacak arkadaşlar. Az önceki işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Ayarlara giriyoruz. Sol alt köşede kanala tıklıyoruz. Genelin altında. Burada arkadaşlar gelişmiş ayarlar var. Oraya tıklıyoruz. En aşağıda az önce tikini kaldırdığımız yazıya tekrar tikini ekliyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olan kullanıcının sayısını göster yazan yere tiki tekrar koyuyoruz. Ve kaydet kısmı var. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar. Değişiklikler kaydedildi diyor. Bakalım değişiklikler kaydedilmiş mi? Tekrar YouTube'a giriyoruz. Sayfayı yeniliyoruz ve değişiklikler kaydedilmiş. Arkadaşlar az önce gizlemiş olduğumuz abone sayısı tekrar görünmeye başladı. Ee, yapacağımız işlemler bu şekilde arkadaşlar. Bu abone sayısını gizleme ya da gösterme özelliği YouTuber'lar için çok gerekli olan bir özellik arkadaşlar. Bu videoda da anlatmak istediklerim bu kadardı. Şimdi kapanış konuşmamıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenirsiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.